Sen kendini bir bok mu sanıyorsun ya? Yani evet.
İnsan hiç sevdiğini sikmeye kıyar mı? Ya da günümüze biraz daha uyarlanmış bazı diğer halleri şöyle olabilir. Normalde zevk almasına rağmen oral seks, anal seks, bazı işte seks pozisyonları, cinsel fanteziler gibi belli aktiviteleri, belli cinsel aktiviteleri aşık olduğu kadınlarla yapmayan ve yapmama sebebi de bunu kaba ya da aşağılayıcı bulması olan erkekler. Bunu aşık oldukları için değil, Madonna whore kompleksine sahip oldukları için yapıyorlar ve ilk kez psikanalizin mafya babası Freud tarafından ortaya atılan bu kavram psişik iktidarsızlık gibi bomba bir takma isimle kısaca cinsel uyarılma ve isteği bağlılık ve aşk olan bir ilişkide koruyamama durumu. Yani erkekler bu komplekste kadınların Madonnalar yani Meryemler ya da whore yani fahişeler gibi iki kategoriye ayırıp Madonna olarak gördükleri kadınlara hayranlık ve sevgi beslerken fahişe olarak gördükleri kadınları cinsel açıdan çekici buluyorlar ve hor görüp değersizleştiriyorlar. Freud'a göre erkek arzularında duygusal yakınlık ve cinsel yakınlık ihtiyacı arasında bir ayrılık var ve bundan dolayı da erkekler sevdiklerini arzulayamaz, arzuladıklarını da sevemezlermiş. Yani bu aşağılanmış fahişe partneri arzularken saygı duyulan Madonna partneri arzulayamıyorlar. Bunun sebepleri hakkında bazı fikirler var. Bunlardan Freud'a göre olanı Oedipal fear yani Oedipus kompleksine dayanan bir korku. Yani Oedipus kompleksi de erkek çocuğun annesiyle birlikte olma isteği, cinsel olarak birlikte olma isteği ve karşı cins ebeveyninin de kendisiyle rekabet halinde görmesi. İşte böyle bir duruma düşme korkusundan dolayı ensest ilişki kurma ihtimalini, buna dair olan endişeyi minimumda tutmak için kadınları otomatik olarak iki gruba ayırıyorlar. Bunun dışında çok daha farklı bir açıdan bakan bir teori ise çocukluğunda annesi tarafından duygusal olarak yaralanan erkeklerde oluşan annenin yerine geçen kadınlardan intikam alma isteği. Onları hor olarak görmeleri yani. Bunun dışında annesi tarafından soğuk ve aşırı korumacı yetiştirilen erkeklerin annelerinden gelmesini istedikleri sevgiyi başka bir kadından sağlamaya çalışmalarından dolayı o kadınla olan romantik ilişkide seksi otomatik olarak devre dışı bırakmaları. Bunun dışında bunun psikolojik bir altyapıdan ziyade mitoloji ve Hristiyanlıkta kadınların Madonna ve fahişe olarak temsillerinden kaynaklandığını düşünenler de var. Şimdi teknik bilgileri konuştuğumuza göre bu kompleksin hayatımıza zararları ve bu komplekse sahip bir partnerimiz varsa ne yapmamız gerektiği hakkında konuşabiliriz. Öncelikle bunun birinci sıkıntısı kadınları zaten ayıplayan bir zihniyet olması. Yani kadınlar seks yapmadıklarında çok daha onurlular, saygılılar, işte Madonnalar, Meryemler, azizeler vesaire ve bunlar sevilmeyi hak ediyorlar. Bunlar uzun süreli birlikte olunmayı hak ediyorlar. Onun dışında eğer cinselliğini rahatça yaşıyorsan sen bir whore'sun, fahişesin. Bu zaten tamamen sıkıntılı. Bunun dışında kadınların cinsel arzularını yok saymış oluyor. Yani eğer partneriniz size çok aşık olduğu için size kıyamıyorsa, sizinle bir şey yapmıyorsa, size işte dokunamam ben, işte kıyamam, yapamam sana öyle. Yani erkeğin kadını siktiği bir mantıkla eğer sekse bakılıyorsa, seksin erkeğe hizmet ettiği düşüncesiyle kadınların cinsel arzularını direkt yok sayan, kadınlar hiçbir cinsellik yaşamak istemiyormuş gibi, hiçbir ihtiyaçları yokmuş gibi gören bir zihniyet olması. Bunun dışında da erkeklerin bu kafayla aldatmayı legalize etmeleri. Yani mesela evli ya da uzun süreli birlikteliği olan bir erkek artık partneriyle bir şey yapmıyor veya başından beri hiçbir şekilde cinsellik yaşamıyorlar ya da belli cinsel aktiviteleri artık yaşamıyorlar ve daha sonra işte bu erkek gidiyor ve başka bir insanla bu belli şeyleri yaşıyor partnerinden habersizce ya da rızasızca, yani onu aldatıyor ve bunu da işte ben bunu ama karımla yapamam ki, ben bunu sevgilimle yapamam ki gibisinden haklı göstermeye çalışıyor. Şimdi eğer böyle bir partnerimiz olduğunu fark ettiysek ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle onunla konuşmayı denemeliyiz tabii ki. İşte güzelce açıklamak lazım. Bak işte bir ilişkide cinsellik çok önemli bir parçadır ve ben de bir insan olarak kadın ya da erkek olmam önemli olmadan bunları arzuluyorum, istiyorum. Şunlardan şunlardan hoşlanıyorum ve senin de böyle isteklerin, ihtiyaçların olduğunun farkındayım ve bunları birbirimizle yapalım istiyorum. Çünkü bunları yapmadığımızda bu isteklerimiz yok olmayacak şeklinde güzel bir konuşma yapılabilir. Ama artık olmuyorsa o kişiyi bırakmak ve güzel bir vibratöre yatırım yapmak en mantıklısı. Evet, bu kadar.